Selamünaleyküm Hobi Dünyam kanalım izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün bahçemizde Bugün bahçemizde domates biberlerimiz olmuş. Onları toplamaya geldik. Ağaçlarımız son durumlarına gelmiş artık gördüğünüz gibi. Bahçemizin durumu, ceviz fidanlarımızın durumları bu şekilde. Şöyle bir genel olarak göstereyim bahçemi. Sezon bitti artık arkadaşlar. Nasip olursa bu hafta sonu e, boruları toplayacağım. Son sulamamızı yaptıktan sonra artık bitirdik. Şu fidanlarımız gelişmedi ama seneye artık daha uzun sürgün atarlar inşallah. Bunlar bu şekilde gelişti. Seneye nasip artık. Güzel gelişen fidanlarımız da var. Genel olarak göstereyim. Tabii bu burada yetmiş tane ağacımız var. yetmiş tane ağacın içinden tabii geç gelişen olacak. Kök gelişimi geç olan olacak. Sürgün yavaş atan olacak. Sene inşallah kalanlar da büyüyecek. Güzün geldiği arkadaşlar otlardan bile belli. Otlar bile kurumaya başlamış artık. Damlama borularımızı kaldırdık mı çapa motorumuzla otları bir çapa geçeceğiz artık. Görüyorsunuz gelişimi durmuş artık. Gördüğünüz gibi gelişim durmuş artık. Fidanın gövdesi pişkinleşmiş, kahverengi rengini almış. Yapraklar bile dökülüyor. Tabi gece burada ayaz oluyordur. Bu da seneye olacak artık. Bunun tepesi kırılmıştı. Ben bir yetmiş yedi boyundayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki buçuk metre var bunun boyu. Görüyorsunuz. Allah nasip ederse seneye bunlardan hep yandal alacağız. Bostanlarımızda, kabaklarımızda olmuş. Allah'a çok şükür bahçemizin durumu bu şekilde. Bahardan bu yana videolarımızı takip eden Hobi Dünyam izleyicileri ağaçlarımızın sürgünlerinin farkını görebilirler. Ne kadar gelişim olmuş, ne kadar sürgün atmış takip edebilirler.
Bahçemiz gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde fidanlarımız. Gördüğünüz gibi gövdeler pişkinleşmiş. Şurada ileride var. Buralarda var. Bahçemiz, fidanlarımız bu şekilde arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Şöyle genel olarak bir daha göstereyim. Ağaçlarımızı. Mesela bunun her yeri kırılmış. Bunu çakacağız şimdi. Orada bir tane daha var kırılmış. Bunu çakacağız. Gördüğünüz gibi şu ağacımız çok güzel gelişim olmuş maşallah. Gövdeyi görüyoruz. İnşallah seneye hepsi de bu şekilde olacak Allah'ın izniyle. Bir yandal almıştık. Seneye bir kat daha alacağız bundan. Yukarıdan. İnşallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bahçemiz bu şekilde. Her daim desteklerinizi bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.